Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Kurtuluş Savaşı Muharebeler Dönemi. Milli Mücadele döneminde yaşanan Sevr Antlaşması'nın reddedilmesi, Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun çıkartılması, Misak-ı Milli'nin ilan edilmesi gelişmelerinden hangisi T B M'de gerçekleşmiştir? Hıyaneti Vataniye Kanunu T B M tarafından yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmide çıkartılan ve on iki Nisan bin dokuz yüz doksan birde yürürlükten kaldırılan vatana ihanet suçuna dair bir yasadır. Sevr Antlaşması sadece padişah ve çevresindekiler tarafından imzalanması nedeniyle bu antlaşmanın T B M tarafından bir hükmü yoktur. on dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi yılında toplanan birinci T B M, Sevr Antlaşması'nı imzalayanların ve onaylayanların vatan haini sayılmalarını kabul etmiştir. Sevr Antlaşması kabul etmediği açıkça belirtilmiştir. Misak-ı Milli yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde Meclis-i Mebusan tarafından altı maddelik siyasi bildiri oy birliğiyle kabul edilmiş ve on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi tarihinde ilan edilmiştir. Mustafa Kemal Paşa ve Salih Paşa arasında gerçekleşen Amasya görüşmesinde Meclis Başkanı'nın kim olacağı, meclisin nerede toplanacağı, Mebusan Meclisi seçimlerinin yapılması konularından hangileri gündeme gelmiştir? Amasya görüşmeleri ya da Amasya Protokolü yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde İstanbul Hükümeti ile Heyeti Temsiliye'nin arasında yapılmış olan bir protokoldür. Mustafa Kemal Paşa, Bekir Sami Bey ve Rauf Orbay ile beraber on sekiz Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Amasya'ya gelmişlerdir ve burada Salih Paşa ile yirmi Ekim tarihinde görüşmeler başlamıştır. Amasya görüşmelerinde hiçbir vilayetin terk edilmesine izin verilmeyecektir. Hiçbir manda ve himaye kabul edilmeyecektir. Bütünlük, birliktelik, istiklal korunacaktır. Azınlıklara Türk Devleti'nin siyasi hakimiyetini ve sosyal dengesini bozabilecek ayrıcalıklar verilmeyecektir. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin hukuki yapılı bir kurum olduğu İstanbul Hükümeti tarafından tanınacaktır. Meclis-i Mebusan derhal toplanmalıdır. Osmanlı Meclisi Mebusan'ın İstanbul içerisinde toplanması güvenlik açısından uygun değildir. Lenin, Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal Paşa'ya yolladığı mektupta, her milletin kendi mütekkeratına hakim olması prensibinin iki devletin gelecekteki münasebetlerinin esasını teşkil edeceği bildirilmiştir. Buna göre Sovyet Rusya'nın Anadolu'yla ilgili ilişkilerini o dönemde sınırlı kalacağı, Türkiye'nin iç işlerine karışmayacağı, emperyalist bir politika izlemeyeceği siyasetlerinden hangisine ulaşacağı söylenilebilir. Mustafa Kemal ve Lenin ilişkisi bir mektupla başladı. İlk mektup yirmi altı Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Mustafa Kemal tarafından kaleme alındı. Lenin, Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra T B M Başkanı Mustafa Kemal Paşa'ya yolladığı mektupta her milletin kendi mütekkeratına hakim olması prensibinin iki devletin gelecekteki münasebetlerinin esasını teşkil edeceğini bildirmiştir. Lenin mektubuyla Türkiye'nin iç işlerine karışmayacağı, emperyalist bir politika izlemeyeceğini belirtmiştir. Türk ordusunun on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de kazandığı Sakarya Zaferi'nin sonuçları ile ilgili Mustafa Kemal Paşa'nın askeri ve siyasi gücünün artmasını sağlamıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti sınırları belirleyen anlaşmaları imzalamıştır. İstiklal mahkemelerin kurulması için uygun bir ortam oluşmuştur. İfadelerinden hangilerine ulaşılamaz? Sakarya Savaşı ile Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan devletleri ile on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Kars Antlaşması imzalanmış. Böylece Kafkas sınırımız kesinlik kazanmıştır. Sakarya Savaşı'nın sonuçları arasında Mustafa Kemal Paşa'ya T B M tarafından gazilik unvanıyla Mareşallik rütbesi verilmesi de vardır. İstiklal Mahkemeleri bin dokuz yüz yirmi yılında Kurtuluş Savaşı sırasında ayaklanma çıkaranları ve yağmaya girişenleri, bozguncuları, orduya ait silahları çalanları, casusları, asker kaçakları, milli mücadeleyi engellemeyi amaçlayan propaganda yapanları yargılamak için özel kanunla kurulan mahkemelerdir. Mustafa Kemal Paşa, Lozan Konferansı düne ve bugüne üç beş yıla ait hesapların sonuca bağlanmasıyla uğraşmakta değildir. Belki üç dört yüz yıllık birikmiş ve yoğunlaşmış hesapların görülmesiyle uğraşmaktadır demiştir. Mustafa Kemal Paşa, üç dört yüzyıllık hesaplar diyerek aşağıdaki sorunlardan hangisini işaret etmiştir? Türkiye-Irak sınırı, İskenderun sancağı, kapitülasyonlar, Batı Trakya, savaş tazminatı. Osmanlı Devleti ilk olarak bin üç yüz elli iki yılında Cenevizlilerle ve daha sonra da Venedik ve Floransa'ya ticari imtiyazlar vermiş. bin üç yüz seksen yedi yılında ise Cenevizlilere yeni kapitülasyon ayrıcalıkları vermiştir. Kanuni Sultan Süleyman döneminde bin beş yüz otuz beş tarihinde Fransızlara kapitülasyon anlaşmaları yapılmıştır. Lozan Antlaşması'nda kapitülasyonlar kaldırılmıştır. Seçenekler incelendiğinde Mustafa Kemal Paşa'nın üç dört yüz yıllık hesaplar diye bahsettiği kapitülasyonlar konusudur.
Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı yıllarında kurulan İstiklal Mahkemelerinin yargılama alanı dışındadır? Düşman ordusuna alınan esirler, iç ayaklanmalara katılanlar, casusluk yapanlar, T B M M'nin otoritesine karşı çıkanlar, asker kaçakları. İstiklal Mahkemeleri olağanüstü dönem ve şartlarının ortaya çıkardığı bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasında görev yapan bir kurumdur. Üyeleri milletvekilleri arasından seçilmiştir. İstiklal Mahkemeleri ilk olarak Kurtuluş Savaşı yıllarında özellikle asker kaçakları sorununu çözüm bulmak amacıyla Büyük Millet Meclisi tarafından kurulmuş özel mahkemelerdir. Mahkemelerin kurulmasına karar verildikten sonra yirmi altı Eylül bin dokuz yüz yirmi tarihli oturumla Mebus Rasih Efendi'nin verdiği bir teklif mecliste görüşülerek kabul edilmiştir. Daha göreve başlamadan mahkemelerin görev alanı genişletilmiştir. Bu düzenleme ile İstiklal Mahkemelerinin kurulduğu bölgelerde Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun ihlal nedeniyle yapılan yargılamalar, düşman yararına çalışanlar, milletin maddi ve manevi kuvvetlerini azaltmaya çalışanlar, T B M'nin otoritesine karşı çıkanlar, casusluk yapanlar bu mahkeme tarafından yargılanacaktır. Düşman ordusunda alınan esirler İstiklal Mahkemelerinde yargılanmamıştır. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele yıllarında işgallere karşı örgütlenmede etkili olan yerel halk kahramanlarından biri değildir? Demirci Mehmet Efe, Anzavur Ahmet, İpsiz Recep, Yörük Ali Efe, Şahin Bey. Anzavur Ahmet Kuvayi Milliye Hareketi'ne karşı Ahmet Anzavur yirmi bir Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Ege ve Marmara kıyılarında harekete geçti. Ahmet Anzavur eski bir jandarma subayıydı. Gönen, Biga ve Manyas'ı üs edindi. Susurluğu ele geçirdi. Ancak Çerkez Ethem kuvvetleri tarafından yenilgiye uğratıldı. Demirci Mehmet Efe, Yunan birliklerinin on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgaliyle başlayan süreçte Kuvayi Milliye bünyesinde faaliyet gösteren yerel halk kahramanlarının en önemlilerinden biridir. İpsiz Recep ya da halkın Emici diye hitap ettiği kahramanımız bin sekiz yüz altmış iki yılında Rize'de doğmuştur. Cesareti, gözü pekliği ve ataklığı sayesinde İpsiz lakabını almıştır. İstiklal Harbi başlayınca on beş arkadaşıyla birlikte İstanbul'dan ayrılıp Kefken Adası'na gelir. Arkadaşlarıyla birlikte dinledikleri bir zamanda Fransız olduğu anlaşılan bir gemiyi on beş arkadaşıyla birlikte teslim alırlar. Gemiyi Sakarya Nehri'ne kadar getirip zamanın Karasu Bucak Müdürü'ne teslim ederler. Ancak Ankara hükümeti kendisini Milis Kuvvetler Komutanlığı olarak yüzbaşı rütbesi verir. Yörük Ali Efe Kurtuluş Mücadelesi'ne ilk katılanlardan biri oldu. Aydın ve çevresinde önemli başarılar elde etmiştir. Yörük Ali Efe orduya geçilmesiyle birlikte milis albayı rütbesiyle Batı cephesine dahil oldu.
Şahin Bey, düşman arabaları cesedimi çiğnemeden Antep'e giremez diyerek Antep savunmasının önemli kahramanları arasındadır. Fransızlara karşı dört gün boyunca direnen Şahin Bey tek başına kalıncaya kadar mücadele etti. Son nefesini verene kadar düşman ateşine karşılık veren Şahin Bey yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz yirmide Elmalı Köprüsü'nde şehit edildi. Erzurum ve Sivas Kongresi'nde Kuvayi Milliye'yi amil ve milli iradeyi hakim kılmak esastır şeklinde karar alınmış. Aşağıdakilerden hangisi bu kararın bir sonucu değildir? Birinci T B M M'nin toplanması, bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun kabul edilmesi, Halkçılık Beyannamesi'nin yayınlanması, saltanatın kaldırılması, Heyeti Nasılaların oluşturulmuş olması. Erzurum Kongresi bölgesel çalışan Vilayeti Şak- Şarkiye, Osmaniye Milliye Cemiyeti ile Trabzon Müdafaa-i Hukuk Milli Cemiyeti'nin ortak çalışmasıyla yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda toplanmış ve on dört gün sürmüştür. Başkanlığını Mustafa Kemal Paşa'nın yaptığı kongreye beş vilayetten elli altı delege katıldı. Milli kuvvetleri, Kuvayi Milliye'yi etkili, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bu maddeyle halkın direnişini artırılmaya çalışılmıştır. Aynı zamanda ileride kurulacak Cumhuriyet İdaresi'nin ilk söylemleri de oluşmuştur. Bu maddeyle ilgili Birinci T B M M'nin toplanması, bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasi ile kanunun kabul edilmesine, halkçılık beyannamesinin yayınlanmasına, saltanatın kaldırılmasına yol açmıştır. Hıyaneti Nasıha, Nasihat Heyeti, Mondros Mütakeresi sonrası Anadolu'dan önce İstanbul Hükümeti milli mücadele sınırlarındaysa Heyeti Temsiliye, Ankara Hükümeti tarafından halka nasihat verme amaçlı oluşturulmuş örgüt kurallarıdır. Heyeti Nasıhalar halk tarafından nasıhatçılar olarak da isimlendirilmiştir. Ayrımın sonu.